Arkadaşlar hoş geldiniz. Doctor Who 6. sezon 4. bölüm Tardis'im Tardis'im Can Tardis'im Ben Sana Yanığım Ay Tardis'im isimli bölüme <laughs> hoş geldiniz.
Muhteşemmiş.
Hemen de soruyorum. Nasıl buldunuz bu bölümü?
Bak ben bu bölümde biraz tad aldım.
Ben bu bölümde 6. sezon benim için başladı. Oh dedim. <laughs>
Dedim ki yani değil mi?
Değişik değişikti bence. Hmm. Yani
Kadınımız da iyiydi. Kadınlarımız.
Bir de bir şey kattı abi. Doctor Who hikayelerini izliyoruz.
Evet, evrenini.
Bu kadar bu diziyi izliyoruz.
Aynen.
Hani ilk sezonlarda şey çok oluyordu. Aa o da öyleymiş. Aa bu da böyleymiş falan. O bir yerde bitti artık. Amy'nin ponçiklerinin maceralarına dönmüştük ya. Oh dedim ya, genel evrene bir şey katıldı. Bir şey daha öğrendik yani.
evet. Evrenin dışında bir yer burası falan geyiği benim hoşuma gitti. Çünkü zaten doktorun böyle her şeye hakim, her şeye kadir bir halleri olması okey. Bunu bazen izlemek çok keyif veriyor. Ama bazen hakikaten hani ulan bu karakterin de dongaya düşmesi zor diyorsun ki gerçi sürekli düşüyor, ayrı konu. Ama böyle onun da bilmediği, onun da yeni olduğu, onun da acemisi olduğu bir bölgeye gitmeleri bence ilginç.
Başka bir zaman lordundan mesaj alarak başlaması bence çok güzel bir şeydi.
O mesajı da
Evet.
Aa falan diyorsun sen de böyle.
ilk defa gördük.
Evet.
Tabii.
Yani sanıyorum ki klasik seride de öyle bir mesajlaşma modeli yok bildiğim kadarıyla. Ve iyi ki de gördük yani, enteresan kafalar. Ben şeyi çok sevdim ya, o gittikleri yerde kötü adamın bütün gezegen olması ve hiç görünmüyor olmamız, sadece bir sesten ibaret olması var ya. O kafa hoşuma gitti benim ya. Çünkü enteresan kıldı yani bazı şeyleri.
Ki bence şey de güzeldi açıkçası. TARDIS'in içine girip TARDIS'e falan dönüşüyor ya adam.
Tabii.
Veya neyse işte varlık. Sonra bizimkilere işte bizi öldürme çünkü seni eğlendireceğiz falan diyorlar. O bahane de fena değil. Yani böyle hani hakikaten ne uydursun götünden o sırada Rory böyle bir şey uyduruyor. Okey. Hadi o zaman eğlendirin falan diyor. O an hakikaten şeyi düşünmeye başladım ben. Ulan ben dedim hani böyle içinde bulunduğum mekana Allah gibi hükmeden güçlü bir yaratık olsam ben de böyle hani umursamadığım, değer vermediğim yaratıklara ne yaparım? Herhalde bunu yaparım dedim mesela açıkçası.
Çünkü öldürsen ne yapacaksın yani?
Ya elinle ezbas gibi bitecek diyor. Hani istediğim an öldürürüm sizi diyor ama zaten o kadar güçlüsün ki hani niye bir anda öldüresin ki? Onlardan korkmuyorsun. Seni hiç tehdit oluşturmuyorlar falan. O yüzden hadi bir oynayalım, eğlenelim bakalım. O mesela benim yediğim bir şey oldu. Normalde hani ana karakterimiz ölmesin diye böyle bir şeye sıçılır, anladın mı?
No, I want you to die Mr.
Ha işte evet yani
Bond. Böyle lazer koyuyor, 15 dakikada kesiyor ama.
işte aynen. O klişenin gerçekten klişe olmadan yani salakça olmadan olabildiği yegane anlardan biri olduğunu düşündüm. O kısmın genel olarak.
Şey sahnesi benim hoşuma giden sahnelerden biriydi. Ya da genel söze de sorayım.
Amcayla halayın.
Adam Time Lord, bir sürü Time Lord oraya çekip bir de bayağı da becerikli bir asteroid yani kendileri.
Evet.
Bilmem kaç tane de Zaman Lord'unu harcamış aslında.
Tabii tabii ya.
Ve bir tardis mezarlığı var orada.
Hmm.
Burası yalnızca bir hurdalık değil. Burası Tardis hurdalığı diye giriyor ya.
Ve değişik değişik TARDIS'ler olması da bence bayağı fan service'ti bu arada yani.
Tabii o bütün yani klasik seriden depoda ne kaldıysa ortaya dökmüşler yani.
Ya senin şey de vardı sanki ya. BBC 1.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şeye gireceğiz gerçi biliyorum. Hadi orada söyleyeyim. Tamam neyse dur. Böyle giriş yaptığıma bakmayalım.
Peki. Dur hadi.
Tardis kızdan bahsedeceğimiz zaman söyleyeceğim.
Hemen onu sorayım o zaman. Çünkü bence yani ana konumuz zaten orası.
Tabii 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 canım.
Tardis kızı genel olarak nasıl buldunuz? Karakterizasyon açısından soracağım. Aktristi soracağım. Sizce iyi başlayıp iyi hikayenin sonuna geldi mi? Tardis dediğimiz varlık böyle bir şey miydi kafanızda? Bazılarımız hatırlarsanız ilk sezonlarda, ikinci sezonda hatırlıyorum da Ömercan'ın şöyle bir lafı olmuştu. Ya bu Tardis böyle bilinçli gibi hep bunları bir olayın olduğu yere götürüyor. Var mı böyle bir şey falan demişti. Hatırlar mısın?
Mesela buna kendi bir açıklama getirdi şu anda.
Biz de böyle yapmıştık seninle. İşte bu bölüm o bölüm.
Aa, eski güzel günler.
Evet.
<laughs>
Aa, aynen.
Dizinin keyifli olduğu günlerde evet.
Ben okey.
Hadi sen söyle önce.
Ben gene o zaman az önce söyleyeceğim gıcık detaydan gireceğim abi. Şimdi bu TARDIS'in insana bürünmüş hali değil mi? Yani atıyorum.
Tövbe de.
<laughs> Şey yapamıyor mesela. Bir yerden bir yere ışınlanamıyor mesela TARDIS'in yaptığı gibi.
Yok.
Uçamıyor, adamıyor. İnsan anatomisinde hapsolmuş durumda. O zaman abi niye bak hatırladın mı dedikten sonra uuu uuu falan yapmak yerine hani böyle ses efektinin aynısını oraya dublaj yapmışlar da kız ağzından TARDIS'in gerçek sesini üretebiliyor. Hatırlamadınız o sahneyi, o yüzden abuk durdunuz.
Hatırladım.
Yo yo, şey gibi düşündüm ben. Bir yerde de şey zaman tozu gibi bir şey çıkarabiliyor yani. Bir takım büyülü güçleri kendisine kalmış demek ki.
Ben tamamen şöyle düşündüm.
Bilmiyorum abi.
Bak gerçekten ikna olun bize dedi. Bu gerçekten TARDIS dedi seyirciye yazar. Anladın mı? Yani şüpheniz kalmasın.
O konuda da başka bir şey söyleyeceğim. Tamam, o konuda da bir şey daha söyleyeceğim abi. Kızın TARDIS olduğunu daha çıkar çıkmaz anlamadık mı zaten?
Tabii canım.
Tabii tabii canım.
Daha gerizekalı doktor hala u u u sesinden bile öğrenemiyor da bu TARDIS, ben TARDIS'i falan deyince anca şey
Doktor
Doktor bayağı bir şaşkın yaptılar artık ya, değil mi?
yapıyor.
Böyle ne yediğini hatırlamıyor falan yani.
yani bir de şey değil. Yani ilk bölümünde diyorduk ki hadi yeni rejenerasyon geçirdi kafası mı dağınık falan diyorduk da
Bir sezon oldu be.
Hala.
artık hakikaten bir sezon oldu, geldin 900 yaşına sen.
Yok canım bu böyle bir doktor yani. Bu bayağı dalgın falan,
Evet, bu biraz şaşkın.
Şapşalak,
şaşkın.
Ha.
goofy.
Sallamıyor ya da hani şey yapmıyor. İşine gelince 360 derece görsel hafızası işine gelince <laughs> kullanıyor.
<laughs> Tı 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 diyorsun.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak şey zaman zaman tabii vurucu oluyor ister istemez. Şimdi doktoru böyle dalgın, sallamaz vesaire yapıyorlar ya. Sonra birdenbire aslında o haliyle bile etrafı gözlemleyebiliyor oluşu ve bunu dan diye bir yerde böyle çıkarabilmeleri şey yapıyor yani. İster istemez seyirciyi de kendine bağlıyor. Güzel bir kafa oluyor yani.
Ama ben biraz açıkçası doktoru daha aktif bir pozisyonda. Yani şöyle bekliyorum. Aynı bölümü yine yap. Bir kız katılsın yanlarına. Doktor daha bölümün en başından onun TARDIS olduğunu anlasın ama kız farkında olmasın mesela. Sonra dramatik bir sahnede desin ki doktor, daha önce gördük bunun benzerlerini. Sen aslında kim olduğunu zannediyorsun? Sen benim TARDIS misin falan desin. Ha, doktor çoktandır uyanmış. Kız da bu sayede uyanıyor ve konu çözülüyor da olabilir. Burada doktor baya böyle köfte gibi geziyor.
Tabii tabii.
Ya abi işte biraz böyle şey yaptılar ya.
Ya o öyle ya. Onu ya artık onu seveceksin. Başka çare yok.
Doktorun o
Ya sev ya terk et.
Yeter ki.
alameti farikasını hakikaten yok etmiş oldular. Yani maceralar yaşayan, başına bir işler gelen ve evet bunlara reaksiyon gösteren bir herif gibi şu an.
Bir herif.
Yani birçok serüven protagonistinden hiçbir farkı kalmamaya başladı gerçekten de.
Ve başka bir şey daha söyleyeceğim. Yani o kadının TARDIS olduğunu anlamak Bu kadar da zor değil ya. Yani <laughs> hani anladınız mı?
Tabii canım işte.
Böyle bir ben bir doktoru seyircisi olarak bu TARDIS oldu bayağı falan diyorsam sen doktor olarak anlayıver ki zaten.
Evet kesinlikle.
Biraz senin benden akıllı olmanı bekliyorum.
Yok ha şey de kötü canım, sadece doktor ne kadar aptaldır anlamında değil.
Bir de zaman lordusun. Yani.
Bizim için de sıkıcı oluyor. Yani bizim için bir suspense yok ki ortada 15 dakika 20 dakika boyunca ne TARDIS miymiş diyeceğimiz bir şekilde açılmıyor ki. Zaten en başından anladık yani. O kötü işte biraz.
Tek bizi beni izlettiren şey kadıncağızın oyunculuğu ve o aralarında bir diyaloglar vardı ya, hani kadın aslında mesela 3 dakika sonra söyleyeceği şeyi çat o zaman söylüyor.
Evet.
Pat diye bağlanıyor. Onlar çok zekiceydi. Tam
Onlar güzeldi gerçekten.
Ben size bir söyleyeyim mi?
TARDIS'lik yani.
Şeyi bence siz sevmemiş olabilirsiniz ama ben seksi muhabbetini bile beğendim.
Yo yo, sevdim sevdim.
Çünkü hani böyle yani bu şey gibi yani, anladın mı?
Ha, niye sevmeyeyim?
Hiçbir zaman arabanın bir gün canlanacağını tahmin etmeyeceğin için arabada yalnızken kim bilir neler diyorsun. Anladın mı?
Kim bilir neler diyorsun Ömercan.
Abi
<laughs> İşte evet yani.
Ben sürekli toplu taşıma kullanan biri olduğum için hiç böyle bir anım yok.
bir de şey vardı, hatırlıyor musunuz?
Yavrum iyi misin bugün?
<laughs> Salak. Niye sen de atıyorum yalnız başına yaşarken hiç VR aletine falan bir şey dememiş misindir mesela?
T
Uf seni yerim.
Böyle kafamda bir yer var değil mi? O bebeğim, o yavrum. <laughs> Hayır, yapmıyorum bunu.
Ne diyecektin Cevdet?
Vallahi unuttum ne diyeceğimi.
<laughs>
Ya dev
<laughs>
Ya.
mizah karşısında kurudu kaldı.
Helal olsun.
Evet.
Ya kadının ben oyunculuğunu çok sevimli buldum. Hatta dedim ki keşke ara ara çıksa. Yani böyle bir uzun vadeli bir karakter olarak dizimize girse de devam bölümlerde belki de çıkacaktır.
Ha, hatırladım ne diyeceğimi.
Neyse kalsa falan hoş olurdu dedim.
Uuu.
Hızlı geldi hızlı gitti bence.
Bu bölüm TARDIS de bizimle gelsin. İnsana dönüşüyor.
Şey diyecektim ya, Rose'lu bölüme gideceğim ben. Rose'la neydi?
Rose kimdi ya?
Sara neydi lan?
Sarah Jane Smith.
Sarah Jessica Parker.
Değil, öteki. Jane Smith he.
<laughs> Sarah Jane Smith, okey.
Onunla ikisi bölüm vardı, hatırlıyor musunuz? Hani David Tennant önden gidiyor. Ay TARDIS onunla yalnız kalırken gördün mü? Ki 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 ikisi hani böyle kız şey gibi hani
Ha, evet. Kız
Evet.
sevgili gibiler falan yok diyorlardı.
kıza kız gıybeti yapıyorlar. Evet.
Aha işte hakikaten onu da böyle bağlamış oldular. T oradan böyle bir söyleyeyim dedim.
Ya ama doktorun zaten TARDIS'iyle o şey muhabbeti hep hani bir sıkıntı olduğu zaman hadi kızım falan diye böyle bir şeyleri vardı zaten.
Ezan mı okunuyor?
Yani zaten hatırladığımız bir şey yani.
Tam üstüne bunu eklediler gibi. Yani önceden setup değil tabii o ama önceden kurdukları şeyi.
Yok yok, değil değil. Tabii canım da yani bize...
Ama klasik seriden birkaç tane şey geyiği var, onu söylemek lazım. Ya da doktoru wikilerini kurcalarken ben bir noktada şey okuduğumu hatırlıyorum. Zaman lordlarının ortaya çıkma, üreme diyeceğim ama üreme değil, tam üreyerek ortaya çıkmıyorlar. Yani bir böyle
Şirin çileği yedikçe sanırım ay düşüyor falan öyle bir şey.
hayır, bir böyle bir kabinde belli bir güçler birikince bunlar doğmuş gibi bir şey oluyorlar, tamam mı? Bir ortaya çıkışları biraz ilginç. Yani evrenden sentezleniyorlar gibi bir geyik okuduğumu hatırlıyorum. Aynı geyikte şeyi de okumuştum. Yani bir varlık ortaya çıkarken ya TARDIS olarak çıkıyor ya Zaman Lordu olarak çıkıyor. Yani TARDIS'ler de makine gibi bir şeyler değil aslında, Zaman Lordu olabilecekken TARDIS olmayı seçmiş ki TARDIS varoluşuyla Zaman Lordu varoluşu arasında süper fark yok gibi bir geyik vardı böyle, tamam mı? Aklımda böyle bir şey kalmış. Bu bölümü izlerken o yüzden o TARDIS kızın böyle bir Zaman Lordu şaşkınlıklarına sahip olması, biraz Tennant'tan daha bir alıştığımız o hallerinin olması. Hani TARDIS bir bedene girince gerçekten Zaman Lordu gibi ona şaşırıyor, buraya koşuyor. Bilmem neye kafası dağılıyor. Böyle anladın mı? Zaten bekledim bir hani böyle çıksa ben TARDIS'im.
Bütün zaman öyle bir pozlarda çıkmaması hoş geldi bana açıkçası.
<laughs> Ya tabii tabii. Yok yok, onu beklemiyoruz.
Bilge kişilik olarak diyorsun çıkmaz.
Yani şeyde gördük ki çünkü Gallifrey'den geldiler ya geçen. İşte neydi Gallifrey'lilerin başı?
Ay.
Unuttum ben de. Adını.
Pozlar kesiyor böyle doktor bilmem kim falan böyle.
Mesela o adam, o zaman Lord'unun Tardis'i de o herif gibi gıcıktır mesela, değil mi böyle yani?
<laughs> Kıl kuyruk bir tipmiş böyle.
Bak o, evet, bu Tardis'in karakterinin böyle olmasının
Biniyorsunuz ama bir ayaklarınızı silseydiniz.
<laughs> Gıcık.
şöyle hoş bir tarafı olmuş oluyor hakikaten. Biraz bizim doktor ne kadar işte çok güçlü olmasına rağmen bir tık böyle underdog gibi bir halleri var ya. Yani işte mazlumun yanında koşturuyor, sürekli retro şeylerle işini çözmek zorunda filan.
Mazlumun yanında gülüyor. Evet.
<laughs> Ama öyle.
Bir halk kahramanı.
<laughs> Öyle. Ne işi var abi, git takıl yani, al bak.
Ama silence'ları sevmiyor.
Bak.
Onları gördüğün yerde vuracaksın.
Bak bir şey söyleyeceğim bak. Bak şeye, Rick and Morty'deki Rick'e.
Herkesin bir şeyi var.
Hani onun da neredeyse aynı şeylere kadir.
Ha.
Umrunda mı yani böyle orayı kurtarayım burayı kurtarayım falan.
Anladım. Yani doktor biraz daha Leyla ile Mecnun'daki aksakallı dede gibi öyle mi?
Bilmiyorum.
Ha, referans yapılacaksa.
Tardis'i de onun gibi işte. Hani yani o da biraz işte şaşkın. O da böyle muhteşem.
Tabii tabii.
Bilge değil senin dediğin gibi. O da komik falan.
Ama şey ilginç bu arada Tardis bir yerde doktora şey diyor ya işte sen beni seçtin sanıyorsun ama asıl ben seni kaçırdım falan gibi böyle geyik yapıyor ya. Çünkü gerçekten şey işte doktorun eski model bir TARDIS'i olduğu işte Tardis Series 40 diye geçiyor bunun
Evet ya, o güzel bir geyik.
Oh oh.
TARDIS'i.
Özür dilerim ya.
Doktorun TARDIS'i Tardis Series 40 diye geçiyor. Yani işte 40.
Pardon, dinliyordum ya, affedersin.
Versiyon falan gibi böyle bir şey. Daha bunun 100'ü var, 150'si var falan. Başka bir takım bölümlerde çizgi romanlarında falan görüyorsun.
Öyle atılgan şeklinde.
Evet yani daha böyle gelişmiş bir sürü fonksiyon olanlar falan. Hatta işte şey geyiği var. Yani Doktor TARDIS'i çalınca ilk bölümünü şeyini izlerseniz, Doktor'un hani sezon 1 bölüm 1'ini böyle izlerseniz şey oluyor böyle iki tane tuhaf şapkalı herhalde Time Lord teknisyeni falan olan tip oradan geçerken böyle şey diyor.
Aa, çok merak ediyorum.
Allah Allah bu kadar eski bir TARDIS'i kim niye çalsın ki?
Abi bir şey söyleyeceğim ya. O seri hakikaten oralardan mı başlıyor?
Allah Allah klasik seri diye biz <laughs> ne diyoruz acaba ya?
Aa, bak şöyle söyleyeyim.
Ne bileyim oğlum. Hayır, ben şöyle doktoru...
Dur. Şöyle söyleyeyim, sansasyon olsun. Dur söyleyeyim bak. Ben onu açtım. Birinci bölüm birinci şey diyor ya. Açtım. Böyle bak bir kamerayı koymuşlar buraya baba, tamam mı? Bak ben dördüncü dakika sonra kamera değişmeyince dedim ki nasıl izleyeceğim acaba ben bunu?
Ya bir şey diyeceğim.
Bu kadar da doktor seviyorum dedim. Ve işte izledim biraz falan ama yani öyle.
Ya Ceco ben bak şeyim Twilight Zone'u falan da çok seviyorum ya. Zaten 60'lar 50'lere sinemasını ben sevdiğim için bana çok darlamıyor ama tabii ki yani 2000'lerdeki bir şeye de bakmamak lazım.
Okey, bu bir... Tabii ki canım.
Şeyi söyleyecektim asıl. İlk doktor yani işte bir vaktiniz olunca açın bakın ya sen bakmışsın biraz da biraz şey bir adam.
Yaşlı olan.
Böyle İngiliz hoca, öğretmen tavırlarıyla biraz da böyle şey sinirli sert bir adam.
Hmm.
Şimdi Tardis buna şey deyince o yüzden Companion'ın da torunu abi ne yapsın?
Companion da bir tır. Torun aynen.
O dede torunuyla geziyor o zamanlar. Şimdi burada şey oluyor. Hani buradaki doktor böyle el ayağı oynuyor. Gözler fildir fildir. Tardis de böyle neşeli falan. Tardis buna diyor ya seni ben kaçırdım aslında falan dedi. Ne kaçırıyorsun? Birinci adam aklıma geldi benim. Böyle him falan diye bir dede o böyle tamam mı?
<laughs>
Hani şimdi Tardis bu kadar neşeli çizince ben o Tardis yerinde olsam dedim la bu adamla biz nereye gideceğiz?
Şu dedeyi bir arayayım da ben kaçırayım.
<laughs> Dedeyi gezdireyim falan diye böyle.
Neyse bu 3-5 jenerasyona düzelir. <laughs> İlaç Öyle düşünmüştüm.
Aynen zaten 5.'den itibaren enerji artıyor doktorun da.
8. jenerasyon.
Yani öyle bir şey ilginç yani. TARDIS'in en başından beri doktorla beraber olması. Bir iki yerde ben şeylere gönderme bekledim açıkçası. Hani 5. doktora, 3. doktora, 1. doktora falan böyle onların hepsinin böyle akılda kalan bir takım şeyleri var ya.
Evet.
Onlara acaba bir gönderme falan gelecek diye çok bekledim bu bölüm. Bence yoktu. Yani ben çok şey alamadım bence. Mesela 5. doktor Jelly Babies falan diye böyle herkese şeker ikram eden bir herif böyle, tamam mı? Biraz kıl bir huyu var böyle. Tam bir şey konuşuyorsun. Would you like some jelly babies yapıyor. Böyle.
Allah Allah.
Bu da böyle bir huyu var. Mesela bir yerde dedim hani şekerlerden yok mu? Aa pardon o başka bir yıldı falan. Öyle bir şeyler gelecek mi diye bekledim. Çok oralara girmemişler. Biraz ya bu doktor üzerine oynamışlar. Ya da ne bileyim şey de diyebilirdi. O yanında sarı bir kız vardı. Benim enerjimle sağa sola şey yapmıştı. O ne oldu falan.
Evet doğru aslında.
Hiç sormuyor yani. Hani dedim biraz eski bölümlere bir saygı duruşu ya da geleceği de hatırlasa mesela. Yani şey yoktu. Spoiler oldu yani bir çeşit anti spoiler olacak bu ama gelecek bölümlerden hiç bahsetmiyor mesela tardis. Halbuki tardis için bütün zaman böyle bir lineer bir şey gibi ya.
O an. Bölümün adı neydi bu arada?
TARDIS'in maceraları.
Ciddi söylüyorum.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Bölümün adı Doctor's Wife değildi değil mi?
Doctor's Wife'tı.
Değil mi?
Tabii.
Orayı da konuşmak lazım.
The Doctor's Wife'tı hem de.
The Doctor's Wife yani.
Öyle düz Doctor's değil, The Doctor's Wife'tı.
Herhangi bir Doctors değil.
Aynen.
Evet.
Yani bir sansasyonel adı da var. Baştan da zaten her şeyi söylüyor sana yani The Doctor's Wife diye.
Tabii. The Doctor's Wife deyince insan zannediyor ki River Song çıkacak ama hiç.
Aa, bu gene bir Moffat şakası mı acaba?
Artık öpüştüler come on. Neyse tamam. Doktor herhalde yani bu belli olmuştur. Ben yine spoiler mı verdim acaba? Hadi ya.
Yok yok öyle değil. Moffat şakası dedim ben. Sen spoiler kaş göz mü yaptın?
Ya, neyse.
Ya River Song'un doktorun karısı olduğu anlaşıldı mı acaba?
Valla ben bunu biliyorum ama sizin söylediğiniz diziden mi? Yo söyledi lan evleniyorduk falan gibi yani veya en azından ileride sevgili oluyorduk demişti şeyde kütüphaneli bölümde hani.
Benim doktorum falan filan deyince ilk bölümden itibaren ben böyle bir zaten şey oldum.
Tabii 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 tabii.
Bu bunun herhalde bacısı, hanımı falan bir şey dedim yani.
Yani tam olarak hani belediye nikahı mıdır, imam nikahı mıdır onu bilmiyoruz. Rahip, Hristiyan nikahı onu bilmiyoruz ama bir hani birliktelik var yani.
İmam galiba.
Bu sezonun sonunda da onlar evlenecek işte. Her sezon bir nikah.
Dört nikah bir cenaze. Hadi bakalım hoş geldiniz.
<laughs> Doktoru ile neydi? Kısmetim Doktor'da. Yeni dizimizin ismi.
Biliyorum ki siz uzaya gidiyormuşsunuz, bizi de götürün.
Hadi neyse çok dağıtmayalım, şeye geçelim. Koridorlarda koşturma sahnelerini nasıl buldunuz genel olarak? Sen bir heyecanlıydı falan dedin ama yani oraları bir konuşalım.
Bence güzel, değişik ve şeydi ya işte TARDIS'in içini falan bize iyice gösterme havasına giriyor Moffat ve bu bölümde de belli ki girdi. Bir önceki, iki önceki bölüm havuzda falan vuşuk diye su çıkmıştı dışarı falan, öyle enteresan şeyler vardı. Bu sefer de böyle koridor olabildiğini de gördük. TARDIS'in içi herhalde böyle istediğin gibi tasarlanabilen bir şey zaten belli ki yani. Bunu da böyle olduğunu biraz belirli.
Evet. Yiğidi öldür hakkını yeme kısmı. Ben de TARDIS'in içine doğru yapılan her türlü hamleyi. Çünkü merak ediyorum abi. Orası yani küçücük bir yerde sonsuz bir nokta diye geçen bir yer ya. TARDIS. Yani içinde yok yok ya hani. Ve
Şey hatırlıyor musunuz?
Charles Dickens'lı bölümde. 9. Doktor'la beraber Rose gidiyorlar. Ben üstüm başım böyle falan. İşte koridordan düz git, 8. kapıdan dönünce 2. kata çık, orada bir kıyafet odası var falan diye böyle acayip bir yol tarif ediyordu ve kız hakikaten üstünü değiştirip geliyordu ya böyle. Yani Rose da tezgahtar olduğu için iyi buluyor o işleri.
Evet. Ya aslında abi zaten dizide <laughs> şaşırtıcı olan bir şey bunca zamandır TARDIS'in içini hiç görmüyor oluşumuz
Hay Allah.
Tabii.
aslında. Yani böyle böyle dendi, bir yerde bu bilgi kaldı ama ana gemi şey ne ona denir, köprü işte hani bridge falan oluyor ya atıldığında.
Big Road Inside işte o kadar. Bitti, bununla yetiniyor.
Orası haricinde hiçbirini görmedik aslında geminin. Ve bence görüyor olmak, neler yapabileceğini görüyor olmak en azından bence enteresan.
Yani zamanla falan çok kolay oynuyor. Yani ben şey mesela burada tam anlamadım. İçeride gerçekten zamanla oynuyor. Yani mesela bir yerde Rory böyle çok yaşlı çıkıyor ya. O yaşlı çıktığında acaba gerçekten şey mi yapmış? Yani Rory'nin bir kuantum kopyasını yaratıp 80 yıl bekletip zaman orada hızlı geçirmiştir. Kapıyı açtığında gerçekten o 80 yaşında bir Rory mi? Yoksa halüsinasyon mu gördürüyor? Emin değilim. Ama TARDIS olduğu için gerçek bir klonunu yaratıp 80 yıl bekletmesi daha kolay gibi geliyor.
Ben gerçek diye izledim ve o bence daha vurucu yani. Eğer öyle illüzyon hani görüntü gibi bir şeyse, o fake'se
Evet.
Ama Rory yine öldü yani bu bölümde bir noktada aslında.
çok sıkıcı. Ya Rory öldü değil de.
Ya işte o konuda Doktor Who'nun tam söylediği bir şey yok ya. Ne oldu mesela şimdi gerçekten zamansa? Hani konuşuyorduk ya işte Terminator gibi mi? Asla değişemez değil belli ki asla.
Ama TARDIS'in içi olduğu için orada artık işler iyice ayyuka çıkabilen bir çılgınlıkta olabilir gibi kafasına göre oynuyor falan.
Evet ama yine de mesela kişi bunu şey yapıyor mu? Hissediyor mu mesela yani Rory okey
Hissediyorsun ki bence 80 yıl bekliyor orada Rory. Bir şekilde
2080 yıl beklemiş oluyor çocukcağız yani.
Ya da 90.
toplam.
Sonra The Girl Who Waited. Hadi bakalım.
2000 yılda şeyi var.
<laughs> What about boy?
Nöbeti var onun. Roma askeri nöbeti.
Yalnız orada bir tek şey kötüydü abi ya. Bunlarla oynadı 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 oynadı. İşte en son yaşlı hali ölürken Amy'ye siktir git sen mahvettin hayatımı dedi. Öldü.
Ne çirkin yapmışlar.
Sonra gerçek Rory geldi oradan. Sonra yürüyerek kaçtılar.
O bir şey.
Evet.
Eğlence olsun diye yapılmış yani çok fazla.
E tamam da eğlence boku çıktı yani. Sen bir iki dakika mahkumlarına da ilgilen yani. Sonra doktorla falan buluştular ya. Orada bir engel çıkmadı mesela onlara.
Hey, bunlar da birbirlerine şey demiyorlar ya. Rory demin seni gördüm 80 yaşındaydın. Hani en azından
Evet, bayağı sohbet aslında şey yani ilginç bir sohbet.
bir konu yani,
<laughs>
Oha
anladın mı?
Evet.
baya buraların şeydi bilmem neydi var hakikaten ya.
Hani şuradan senin 80 yaşındaki halin girip pat diye ölse ben seni görünce abi ne yaptın, ne yapalım işte video çektik falan. Böyle gidiyorlar, tamam mı? Burada <laughs> ölmüş adam 80 yaşında.
Bu arada anlatıyor video çek.
Oğlum macera bittikten sonra konuşuyorlardır onlara. Hadi bir kahvaltıya oturalım falan sofrada.
Ha, okey tamam.
Ya burada ne oldu ya biliyor musun? Az önce 80 hadi ya falan. Aa, konuşuyorlardır yani. Uzay peyniri yerken ne bileyim.
Doctor's Wife.
Arkadaşlar Doctor Who 6. sezon 4. bölümü izledik. Benim için Doctor Who'nun 6. sezonu bu vesileyle başlamış oldu. İyi oldu. Güldük, eğlendik, beğendik. TARDIS'i görmek hoşumuza gitti. Bir takım detaylara takıldık. TARDIS'in içerisinde koşturmacalar hoşumuza gitti. Bakalım Doctor Who nasıl devam edecek? Belli ki fıh diye bağıran bir takım kadınların olduğu bir bölüme doğru hızla ilerliyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşüyoruz.
Bu kameradaydık gerçi ama.
Ben o kameranın önünden atmaya çalıştım işte.
Geçmedi ama sen bana attın.
Heh, şimdi öyle olsaydı geçerdi bak. <laughs>